Arkadaşlar merhabalar. Bugün de bu ikinci versiyon olan gösterge panelimizin bir videosunu çekeceğim. Bunun üzerinde işte aydınlatmalarımız, far, el freni, işte retarder, sinyaller gibi bütün bu özelliklerin hepsinin şeyi var. Görseli mevcut. Oyunla etkileşimli şekilde. Yani bir de dijital ekranımız var diğer şeyden hariç. V1 versiyon 1 olan panelden hariç. Bunun bir üst kademesi de artık şey olur. Analog şeyli kadranlı olan bir şey olur. Ama ona biraz daha zamanımız olduğu için bunun bir videosunu çekeyim dedim. Bayağı da geç kalınmış bir videoydu. Çünkü bu gösterge panelinden bayağı bir imal ettik, verdik. Yani bir 50-60 tane falan verilmiştir herhalde. Piyasada vardır ama bir böyle detaylı bir anlatım, kurulum videosu çekmemiştik. O yüzden bu modeli göndermeden hemen bir çekelim istedim. Bu da yine diğer ürünler gibi USB tak çalıştır gibi ama şöyle bir durum var bunda, sadece bir iki adet bir dosya atmamız gerekiyor gösterge paneliyle oyunun haberleşebilmesi için oyunun klasörünün içerisine. Şimdi hepsini tek tek adım adım birlikte yapalım. En baştan, yani sıfırdan almış birisinin veya sıfırdan setine dahil eden birisinin bu gösterge panelini kullanmak için neler yapması gerektiğini tek tek adım adım yapalım. Şu an bütün bilgisayarda her şeyi kaldırdım. Şu an sıfır, hiç bu sistemi tanımayan bilmeyen bir bilgisayarımız var. Öncelikle ilanın olduğu yerde simcustomtr.com şöyle web sitemizde şuraya bir gösterge yazalım. Gösterge panelinin içinde şu aşağıda izin ver diyelim. Oyun haberleşmesi için gerekli dosyaların linki, buna tıkladık. Bu açılan Drive linkindeki bu 3 dosyanın hepsini indirmemiz gerekiyor. Şurada tümünü indir olması lazım. Ha, şu an benim oturum açık olduğu için oturumu kapatalım ya da VDR'ye geçelim. Aynen, başka bir şeydeyken. Burası değil tabii ki. Ana sayfasına döndük. Şuraya F5 atalım bir. Aynen. Burada tümünü indir diye bir şey olmalı ya. Neyse. Birlikte aç, indir, tümünü indir yok mu? Hepsini tek tek indirelim. Sıkıntı değil. Buna da indir dedim. Sağ tıkladım. Buna da indir dedim. <coughs> Pardon. Niye engellendi? Doğrulanmamış dosyayı indir. Bir sıkıntı yok kardeş. İzin ver. Çoklu indirmeye de izin verdik. Hayır, teşekkürler. 3 tane dosyamız indi. İndirilen klasörünü açtık. Bu klasör yanda açıldı. Ha, ben şeyi unuttum tabii. Aynen. Şunu kaydırmayı unuttum. Webcam'in görüntüsü engelliyor. Hatta şunu biraz küçültelim. Şöyle yapalım.
Esas olan buradaki bu işlemler çünkü. Şimdi indirilenler klasörünü açtım. Burada da şu şekilde arkadaki şeyle işimiz bitti. Web sitesiyle işimiz bitti. Onu kapatalım. Kapan. Şimdi bu indirdiğimiz 3 dosyada bir CH340 FCTR plugin TXT dosyası ve DLL dosyası var. Plugin dosyası var. Şimdi bunu bir klasöre çıkaralım öncelikle. Bu driver gösterge panelinin çalışması için gereken driver'ımız. Şuradan başla tıkladım. Bir aygıt yöneticisi açtım. Bağlantı noktalarına bir bakalım. Tabi bir şey gözükmüyor şu an. Bağlı değil. Bir bağlayalım bilgisayarımıza gösterge panelini. Evet. Buraya geldi. CH USB Serial CH340 şeklinde geldi. Bu driver'ı otomatik kendisi indirmiş Windows. Ya zaten panelde tekrar bir bağlantı olduğu için bir daha bir selamladı. Bunu mesela dursun ya da şey de yapabiliriz. Direkt durduğu halde bile yükleyebiliriz. Kendi görse bile biz yine bunu yükleyelim. Bu driver'ı bir buradaki bizim verdiğimiz versiyon 2014 versiyonuyla bir değiştirsin. Tamamlandı diyecek. Aynen. Tamam dedim. Kapattım. Bundan sonra şu diğer tekrar gösterge paneli bir daha selamlıyor. Bütün ledleri bir kontrol edip bir de gösterge panelinde de karşılama yapıyor. Yani işte alan kişi kimse genelde öyle yapıyoruz. İsim, soy isim yazıyoruz gösterge paneline. İşte hoş geldin atıyorum Hüseyin Çatalbaş falan diyor. Şimdi bu iki dosyamız oyun klasörünün içerisine atılacak olan dosyalar. Bunun içinde nasıl bir işlem yapıyoruz? Şu an mesela CH340 COM 3'te görünüyor. Yani bağlantımız COM 3'te. Şuradan sağ tıklayıp Steam'e mağazayı açıyoruz. Ya pardon, kütüphane yine mağazası. Kütüphanede Euro Truck Simulator'ın üzerine sağ tıklayıp yönet deyip yerel dosyalara göz atlıyoruz. Oyunun yüklü olduğu dosyalar. Şimdi burada bin klasörün içinde 64 sürüm, 32 bit ve 64 bitlik sürümleri var oyunun. 64 bitlik sürümün içerisinde ben de şu an klasör yok. Sizde belki bir ihtimal olabilir. Eğer ekstra bir şey yüklediyseniz Sim Dashboard olur, Sim Hub olur falan. O tarz bir uygulama yüklediyseniz veya bu kafa takip cihazı var. Adını unuttum şimdi. Onun filan pluginleri olduğu zaman burada şöyle bir klasör olabiliyor. Plugins isimli bir klasör. Eğer yoksa da aynı bu şekilde benim oluşturduğum gibi oluşturabilirsiniz. Yeni bir klasör oluştur deyip bu klasörün içerisine de buradaki FCTR plugin ve plugin DLL'i sürükleyip bırakıyoruz bu iki dosyayı. Daha sonra sizde mesela bende 3 gördü ama mesela 30 olur, 40 olur, 50 olur, artık 15 olur, 25 olur, neyse buradaki com'daki sayı bizim için önemli olan. Şu an bu plugin dosyasının içinde mesela 6 görünüyor. <coughs> Pardon. Burada görünen bu COM 6'yı şurada gördüğümüz USB Serial CH340 olanın Değerini buraya yazıyoruz. Sadece bu. Olay bu. Yani COM 3. portta olduğunu söylüyoruz gösterge panelinin oyuna. Oyun artık dur. Dosya aç değil ya, kaydet diyeceğiz. Kaydet. Ya da Ctrl S dedik. COM 3 olarak tanımladık. Oyuna diyoruz ki bizim gösterge panelimiz, ya daha doğrusu SCTR kurucunun DLL ile bağlanacağınız aygıt COM 3 portunda diyoruz. Burada yaptığımız iş o sadece. <coughs> Pardon. Daha sonra da başka bir şeyimiz kalmıyor. Oyuna giriyoruz. Oyuna girdiğimizde bir daha bir selamlama yapacak. Ama ondan önce anlatmak istediğim bir şey daha var. Mesela burada genelde bu şey bizim panelimiz, şunun dosya konumunu aç diyelim, böyle dursun. Bizim gösterge panelimiz mesela 10'dan yüksek olduğunda, bu COM 10, 15, 20 falan filan olduğunda sıkıntı çıkarabiliyor. Bazen oyun bağlanmayabiliyor. Bunu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarda tutmak daha mantıklı oluyor. Onun için de mesela 3 bu burada. Buna özellikler deyip bağlantı noktası deyip gelişmişe tıkladığımızda şurada COM bağlantı noktası seçtiriyor bize sırayla. Buradan biz işte boşta olan veya kullanılmış olanlar bile olabilir. Şu an aktif olarak kullanılan değil de tabii mesela bir cihaz bağlıdır. Neler olabilir? Benim kol setleri olabilir. Bizim imalatımız mesela. Onlar da COM olarak görünür. Onlar da bunlardan bir değer almış olabilir. Ama genelde 10'a kadar genelde şey oluyor, dolu oluyor. <coughs> Yani dolu dediğim bilgisayara daha önceden takılmış cihazlar almış oluyor. Bizim kol setlerimiz genelde 20'nin üstü, 30'un üstü filan alıyorlar. Sırayla alarak gittiği için. Bunu daha düşük böyle 9'dan aşağı rakam, herhangi bir rakamı seçip tamam dediğimizde bize bir uyarı veriyor. Ona da tamam dedikten sonra tamam tamam dedikten sonra 3'ü alıyor. Ondan sonra sadece bir USB'sini çıkarıp geri takıyoruz aynı yere. Daha sonra COM portu ona sabitlenmiş oluyor. Başka porta, yani çoğu zaman mesela başka bir USB portuna taksak bile eğer bu işlemi yaptıysak CH340'ı yine aynı portta görüyor. Yoksa standartında ben çıkarıp başka bir yere taksam şu an mesela büyük ihtimalle COM portu değişecek. Ama 3 iken 5 yaptım diyelim. 5'te sabit tutuyor. Sanki bu cihaza atama yapmışız gibi sabit tutabiliyor. Her zaman olmuyor tabii. Onu neye göre yapıyor onu açıkçası ben de bilmiyorum. O kadar detaylı bildiğim mevzu değil. Ama yapmamız gereken tek şey bu. Bundan sonra da oyuna girip direkt şey yapabiliyoruz. Panel burada böyle dursun olmazsa. Şöyle aynen burada dursun. Böyle bakalım. Başlat. Euro Truck. Direkt başlat diye. Şimdi şurada bir dijital ekranımız var. Şu an okunuyordur. Bekleme modu yazıyor şu an mesela. Okunabiliyor mu bilmiyorum tam ama okunuyor sanırım. Bekleme modunda şu an. Veriler akmaya başladığında direkt bağlanıp Ben de minicon açıkmış. Şu üst taraftaki yazılar mesela bu config, bu ayar şeyinin, yani bir nevi log kayıtlarının tutulduğu yerin görseli şu an. Ben de açık şu bölüm. Siz isterseniz biraz sonra ben de kapatırım da siz de açabilirsiniz bunu. Bu config dosyasındaki developer'ı açtığımız, işte bu sıfır kamerasını açtığımız yerde G alt tire minicon diye bir şey var. O sıfırı 1 yaptığınızda buradaki şey açılıyor. Bu panel, şu panel açılıyor ama isterseniz genelde kapalı tutmakta fayda var. Burada böyle yazıların akmasındansa. Şuna tamam, bu işte şeyi açtığımız için plugins klasöründe bir DLL olduğu için ileri seviye SDK kullanmayı talep ediyoruz biz. Ondan oyun uyarı veriyor. <coughs> Böyle bir yazılım, ekstra yazılım kullandığın için diyor oyuna işte kilitlenebilir, kapanabilir, ona garanti vermiyorum falan filan diyor. Tamam dedik. Panelimiz tekrar bir selamlama yaptı. Bağlantı yaptı. Şuradaki yazıyı yaklaştırayım. Hoş geldin mesela canım, bu Can Kaya denen. Ve tekrardan şurada şeyler geldi. Şu an oyundan veri almaya başladığı için hız, yakıt, kilometre ve vites. Yakıt biraz saçma geldiği için böyle yüksek değerler veriyor. Ben öncelikle şu yukarıyı bir kapatayım. G minicon'u 0 yapalım. Enter'a basalım. Onu buradan da açabilirsiniz yani. Bu kod bölümünden de minicon'u 0 değil de 1 yaptığınızda yukarıdan aktif şeyler. Hani oyunda şu an ne oluyor log kayıtlarını görebilmek için olan bir yer. Devam et dediğimizde başka bir şey, oyun içinde bir ayarlama filan, atama falan filan hiçbir şey yok bunda. Şu an zaten direkt oyunla haberleşmeye başladığı için oyundan bir akış alıyor. Direkt şeye girip aracı sür deyip devam edebiliriz. Sür dedim şu an. <coughs> Pardon. Şöyle tekrar yanaştırıp göstereceğim çünkü kameranın odaklamıyor oraya. Şu an mesela hızımız, vitesimiz, yakıtımız %67'ymiş. Hız için mesela biraz ileriye doğru gidelim. Kilometre sayacımız artıyor. 8 oldu. Yavaşladık mesela. Geri geliyoruz. 9, 8, yine 5. Vites de yine L5 oluyor. Geriye de R1, 2, 3, 4 falan diye artıyor. Yazılarımız bu şekilde. Şurada görünen CC dediğimiz cruise kontrol. Şu an kapalı da, yani K'de. Cruise kontrol açıldığında A yazıyor orada. Yani açık kapalı şeklinde. Yakıt %67, hızımız var bir de. Bu şekilde o ekranımız. Diğerleri de LED aydınlatmalar. Mesela dörtlülerimizi yakıyoruz.
Dörtlüyü kapattım. Şu an imdatı çektim. Kısaları yaktık. Uzunlarımız. Uzunlar nasıl parladı öyle? Şöyle yatırayım. Aynen. Uzunlar. Yanık dursun. İmdatı da çektik. Mesela retarder bir kademe çekildiğinde direkt retarder simgesi yanıyor. Açık veya kapalı şeklinde. 2, 3, 4, 5'te de yanık. Kapanana kadar yanık kalır. Motor frenimiz, hakeza bastığımız sürece motor frenimiz çalışır. Bir de sileceklerimiz var. Silecekler açık. Kapanana kadar yanar. Sileceklerin hemen altında yakıt var. Ama o tabii şimdi 167 yakıtı düşüremediğimiz için onu yakamıyoruz. Yakıt belli bir seviye %20, 20'nin altına, 10'un altına falan düşünce yanıyordu sanırım. Hiç daha denk gelmedim ama şunları söndürmeyelim. Yakalım hepsini. Dörtlerde mesela sağ sinyal verdim şu an. Sağ sinyalimiz yanıyor. Sol sinyalimiz kapalı. Dörtlümüz şeklinde. Bütün <coughs> başka ne var? Retarder var. Bağlantılarımız tamam. Gördüğünüz gibi. Gösterge panelimiz de bu şekilde çalışmakta. Altı düz bir zemin. Düz yapıyorum burasını. Çift taraflı bantla Logitech'lere ya da nasıl diyeyim, Thrustmaster, hangi set olursa olsun fark etmez. <coughs> Pardon. Hangi set olursa olsun onun üzerine monte edip kullanabiliriz. Ayarlamalarımız da bu üründe bu şekilde. Oyunda bağlıyken USB kablosu, mesela şu an bağlantıyı USB kablosunu çıkarıp geri taktığımız zaman büyük oyunla iletişimi kesilir. Hani tekrar bağlanması için oyunu yeniden başlatmak zorundayız. Bu plugin'in bir sıkıntısı. Hani o kadar SimHub kadar üzerine çalıştığım bir yazılım değil. Var olan bir yazılımı kendimize göre editleyip düzenleyip şey yaptık. Hani sıfırdan benim yazdığım bir yazılım değil bu. Sonuçta zaten oyun veriyor bu kodları bize. O oyundan aldığımız temel kodların üstünde değişiklik yaparak ihtiyaca göre düzenliyoruz. Bu her şeyde bu şekilde ilerliyor. SimHub da aynı şekilde çalışıyor ama o tabii yazılım tarafında biraz daha ileride olduğu için direkt oyundan bağlantı kesilip tekrar akış başladığında tekrar devam edebiliyor. Ama bizim yaptığımız gösterge panelinde, yani benim yaptığım gösterge panelinde ben kendi kodumu kullandığım için, kendi yazılımımı kullandığım için maalesef ki böyle bir, eğer USB bağlantısı koparsa, ki kopmuyor zaten de, yani olası bir durumda çıkarma durumumuz olursa tekrar paneli çalıştırmak için, bu panelin bağlantı kurması için şey yapmamız gerekiyor. Oyunu yeniden başlatmamız gerekiyor ki başlangıçta gösterge panelini görüp o portta böyle bir cihazın olduğunu oyun fark etsin. Bu panelimiz de bu şekilde arkadaşlar.